Mutlak değerin sonucu 5 olarak verilmiş. Ne anlama geliyor bu? Şuradaki mutlak değerin içi öyleyse ya 5 olacak ya da eksi 5 olacak. Yazalım bakalım. X eksi 2'nin mutlak değeri artı 3 mutlak değer eksi 4 ya 5 olacaktır ya da eksi 5 olacaktır. Eksi 4'ü karşıya atarsak şimdi neyi bulduk? X eksi 2'nin mutlak değeri artı 3 mutlak değer 9'a eşit olacak. Bunu karşıya atarsak kaça eşit olacaktır? Eksi 1'e. Şimdi hiçbir mutlak değerin sonucu eksi 1 olamaz. O yüzden sonucumuz 9 olarak kaldı. Bu ne anlama gelecek? Buradaki mutlak değerin içi ya 9 ya da eksi 9 olacak. Yazalım yeniden. X eksi 2'nin mutlak değeri artı 3. Öyleyse ya 9 olacak ya da eksi 9. 3 atalım karşıya. Demek ki x eksi 2'nin mutlak değeri ya 6'dır ya da eksi 12'dir. Ne demiştik? Mutlak değerin sonucu eksi olamaz. Sonucun 6 olabilmesi için x'in ya 8 olması gerekiyor ya da eksi 4. Toplarsak ikisini cevabımız 4.